Herkese selamlar. Biliyorsunuz Pixels e, Binance Launch Pool'a gelmişti. Şimdi oyundaki bir değişiklikten bahsetmek istiyorum size. Hazel'e geliyoruz. Bakın, Orders kısmında aslında bir görevler geldi artık. Mesela sekiz tane Butterberry verip bu görevden bir farming puan alıp yüzde coins kazanıyoruz. Mesela bakın, on tane Popberry verdim. Bu görevi tamamladım. beş dakika sonra yeni bir görev geliyor. Bu sayede oyun içi coinslerimizi biriktiriyoruz. Ayrıca bazı görevlerden de pixel kazanıyoruz. Mesela ben bugün iki tane pixel kazandım. Ben bu oyunu zevkine oynuyorum. Ama en azından, nasıl diyelim size, biraz geliştikçe, görevleri yaptıkça pixel'la kazan, kazanma ihtimaliniz var. Bu pixel'larda biliyorsunuz O T C fiyatı sıfır nokta beş olması lazım. Biraz daha altında. Yani zaman geçirmek isteyenler için oynanılabilir bir oyun. Nasıl diyeyim? Kripto piyasalarıyla ilgilenen birçok insan belirli işlemleri yaptıktan sonra büyük bir boş vakit elde ediyor. İsteyenler gidip dışarıda gezebilir, eğlenebilir. Böyle dışarı, yani gezmediğiniz, eğlenmediğiniz zamanlarda mesela Pixels oynayabilirsiniz. Ben seviyorum bu oyunu. Bu görevleri yapmaya çalışın. Buradan hem coin biriktirin hem de skillsleriniz gelişir. Mesela o farming puanı dedim. Mesela benim farmingim on dokuz level. Burada cooking mesela bir level. O puanlarla da zaten buradaki şeyler gelişiyor. Mesela yemek yaptıkça cooking leveliniz artar. Mesela sandalye yaptıkça bu woodwork skilliniz artar. Skill'leriniz geliştikçe yeni ürünler geliştir yapabilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Şu anlık ben bu görevleri yapıyorum. Enerjim çok bitiyor. Yani enerjim bittikten sonra zaten bekliyorum. Ertesi gün giriyorum. Pixels tarafında ben çok amatörüm. Daha kaliteli videolar var. Onları izleyebilirsiniz.